Madrid Thyssen Bornemisza Müzesi, Fransız tasarımcı Hubert de Givenchy'nin retrospektif sergisine ev sahipliği yapıyor. bin dokuz yüz ellili yıllarda tasarımlarıyla dünyada nam salan ve Jacqueline Kennedy, Audrey Hepburn ve Monaco Prensesi Grace Kelly'yi giydiren Givenchy, kokteyl elbiselerinin yanı sıra çiçekli feminen kumaşlarıyla ün salmıştı. Ünlü tasarımcıyı sergi kuratörü Eloy Martinez anlattı.
Fue un gran transgresor, lo fue en mil novecientos cincuenta y dos cuando crea la blusa Bettina y rompe un poco los moldes de lo que era la alta costura de entonces.
O kural tanımazdı. bin dokuz yüz elli iki yılında Bettina bluzunu tasarladığında tüm haute couture kurallarını yerle bir etti.
Pero luego lo fue en el tratamiento de materiales.
Materyallere farklı davranırdı.
Eh, él fue el que fue capaz de bordar sobre plástico, eh, sobre cuero, y al mismo tiempo en el mundo de la alta costura, eh, utilizando por primera vez a modelos de color en todos sus desfiles.
Plastik ve deriyi işler, moda şovlarında oldukça etnik parçalar tanıtırdı. Thyssen Bornemisza Müzesi, Givenchy retrospektif sergisinde doksan beş haute couture kıyafetin yanı sıra ünlü tasarımcıdan etkilenen birçok ressamın eserlerini de gözler önüne seriyor. Hubert de Givenchy'nin retrospektif sergisi on sekiz Ocak iki bin on beşe kadar Madrid Thyssen Bornemisza Müzesi'nde ziyaret edilebilir.